Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Şehir Kuruyoruz adlı serimizin bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Hatırlamıyorum bölümünü arkadaşlar. Bu bölüm arkadaşlar Luna Park'ı yapacağız. Şu yolları arkadaşlar bitireceğim. Arkadaşlar Luna Park şurada falan olacak. İşte şu taraflar doğru olacak. Şu yol gidecek Luna Park'a. Bu yol. İsterseniz arkadaşlar ben yolları tamamlayayım bu bölüm. Bir dahaki bölümde Luna Park'ımızı yaparız. Çünkü her şeyi sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Yani şöyle zaten fazla zor bir şey değil. Hemencecik bitecek bir şey. Ağaçları dikmeyeceğim yani, merak etmeyin. Ağaçları sonra video dışında yaparım büyük ihtimalle. Evet, burada arkadaşlar Luna Park'a gireceğiz. Şöyle biraz daha götürelim. Evet. Buradan arkadaşlar Luna Park'a gidilecek. Fakat öncelikle şurayı bir halledelim hızlı bir şekilde. 1, 2, 3. 3. 1, 2 boşluk. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2 boşluk. 1, 2, 3. 3. Evet. Sadece bu kadardı işte. Şu kenarlarda dolduracağız. Şuraya arkadaşlar ne yapacağımı kararlaştıramadım. Belki oraya bir büfe yaparım. Yani belli olmaz. Çünkü şehir sonuçta bu her şey olmak zorunda içinde. Seyyar satıcılar falan da olacak. Şöyle. Evet, şuraları da dolduruyorum. Şöyle dolduralım hızlı bir şekilde. Doldurduk. Okey. Şimdi arkadaşlar şuraları da yapıyoruz. Şöyle doldurduk. Şimdi şurada arkadaşlar benim beyaz bir yüne ihtiyacım var. Beyaz yün olması mecburi. Öncelikle ama şurayı da dolduracağız. Okey. Tamam. Şimdi bir beyaz yün alalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyuyoruz. Buraya da aynı şeyleri yapıyoruz.
Lunapark girişleri arkadaşlar ben böyle hatırlıyorum. Uzun zamandır gitmiyorum Luna Park'a. Sanırım benim gittiğim Luna Park'ta böyle bir şey vardı. Evet. Şurada da gişeler falan vardı işte. Arkadaşlar. Şurada büfe olacağı için şuradan çekeceğim yolu. Şuradan. Evet. Belediyenin yanında büfe. Çok mantıklı. Şöyle arkadaşlar. Ben bir yer yapayım. Koruma. Korumanın yeri orası. Hadi korumamıza da korumamızı koruyan bir yer yapalım. Şöyle. Evet, korumamızı korur bu. Şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar benim bu seriyi yapma amacım yani hiçbir şekilde abone kasmak değil. Yani benim bu seriyi yapma amacım arkadaşlar sizi eğlendirmek. Tüm serilerde öyle. Bazı YouTuber'lar işte ne bileyim dediğim gibi para kazanmak, like almak ve başka başka sebeplerden dolayı bu tür videolar çekiyorlar. Şunlar ölsün bu arada, geber. Geber be. Şöyle şuraya iskeletimizi koyduk. Üstüne de şunu kapattık. Ölme. Ölme hadi. Sen yaparsın. Aferin. Al işte. Şunu öğrendik arkadaşlar. Bunlar geçiriyormuş. Demek ki bunu koyacağız. Şöyle koy ve tamam. Okey. Şuraya da şundan koyalım. Kenarlardan da mı geçiriyor? He, bakın şurası yüzündenmiş. Şöyle şuraya koy lan. Poh da çıkabilir. Diyelim arkadaşlar. Ve videoyu bitir. <laughs> Allah'ım ya. Şöyle yapsak. Acaba.
Acaba. Hadi ama. Yanmıyor. Yanma. Hah, aferin akıllı. Aferin seni akıllı. Orada gişe var arkadaşlar. Bu arada videomuz 6 dakika. Süper. İdeal bir rakam. Şöyle nether brick fence'lerini arkadaşlar. Şöyle Oo. La la. Na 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 na. Neyse arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şöyle yapalım hatta. Şunu kır. Şöyle. Şuraya bir tane koy. Şunu kır. Şöyle. Şöyle. Okey. Luna Park'a girdim. Heyo, Luna Park'a gidiyorum. Diye arkadaşlar geçilecek böyle. Sonra şimdi Luna Park'ımızın yollarını döşeyeceğiz. Yollarını arkadaşlar ben kumdan mı yapsam? Kumdan yapayım ya. Ama önce az kalsın unutuyorduk. Otopark yapmamız gerekecek. Şöyle otoparkını da bitirip arkadaşlar hemencecik Luna Park diye girecek çocuklar içeriye. Şöyle cobblestone alalım. Şöyle şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Fazla büyük olmasına gerek yok aslında. Şurada olacak. Otopark. Şöyle güzel olabilir. Şuraya bir tane arabalık yer bırakalım. Aklıma bir fikir geldi oraya koymadığı için. Ne kadar zekiyim. Şöyle yeterlidir. Bu kadar otopark yetmez aslında ya da. Neyse ya. Boşver, bize yeter. Oha, tam da çitedeydik. Vay anasını. Neyse arkadaşlar. Şuraları da dolduralım yollarımızı. Aslında yolları cobblestone'dan da yapabilirdim. Ama kaldırımları cobblestone'dan da yapabilirdim. Fakat ben yani farklı blokları tercih ettim. Yani bence böyle daha iyi. Arkadaşlar şöyle kıralım. Hızlı bir şekilde.
Dolduruyoruz. Doldurduk. Şimdi şuraları da dolduralım. Şöyle. Hızlı bir şekilde kastı, affedersiniz. Mod tanıtımı videoları gelecek arkadaşlar. Tabii ki de PE için. Pocket Edition için. Şöyle. Koyuyorum hızlı bir şekilde. Koy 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 koy. Arkadaşlar yanıma videolarda birisini almayı düşünüyorum. Yani kuzenim olur, birisi olur falan da filan da zartlı zortlu birisini alacağım. Şöyle hızlı bir şekilde dolduruyorum ama şu anda. Bu arada abone sayım arttı. 22 abonem oldu. Yani size bu 22 abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni desteklediğiniz için. Bu arada like para kazandırmıyor. Yani hangi YouTuber para kazanır ki like'tan? Zaten PE'de yani telefondan video çekişlerde de kazanılmıyor. Sadece like atarak beni mutlu etmiş oluyorsunuz. Yani ben sizden ama like istemiyorum yani ben sizden. Siz beni mutlu ediyorsunuz like atarak. Fakat yani like'lar ne bileyim motivasyon kaynağı. Motivasyon kaynağı diyeyim arkadaşlar like'lara. Yani like atarak beni sevindirmiş oluyorsunuz. Demek ki böyle like oley benim videolarım çok izleniyor. Demek bu kadar like aldığına göre daha da video çekmeliyim diyorum kendi kendime. Yani iyi oluyor. Siz de video izlemiş olursunuz. Like atarak. Yani ne kadar like atarsanız o kadar çok video gelecek. Şurada iki tane mi var? Şuraya alabiliriz. Yani dediğim gibi like para kazandırmıyor. Zaten P'den de yani telefondan da para kazanılmıyor. Ben bu işi yani YouTube'u kanalımı şey için açtım. Video izlemek için adam akıllı. Çünkü gördüğüm kadarıyla çoğu YouTuber yani fazla güzel video çekemeyenler var. Tamam çekenler var fakat onları istemeyenler var. Bazı sebeplerden dolayı. İşte ben de bunun için bu kanalı kurdum. P olabilir fakat unutmayın yani Minecraft Minecraft'tır bence. Bence. Böyle arkadaşlar bir otoparkımızı da yaptık. Arabaları sonra ekleriz. Bu arada videomuz 12 dakika. Lunapark yollarını yapalım. Şöyle.
Şöyle bir yollarımızı yaptık. Bir dahaki bölümde arkadaşlar sahil yapabilirim. Yani liman tarzı bir yer. Sahil demeyeyim de. Şurada arkadaşlar küçük bir yer olacak. Ne olsun? Atlı karınca yapalım. Evet, atlı karınca olacak. Çekilsen. Luna Park'ta inek. Yürüyen uçak. Şimdi arkadaşlar 12 dakika. Atlı karıncamızı yapıyoruz. Nasıl yapabiliriz atlı karıncayı? Alalım be. Şimdi nasıl yapacağız atlı karıncayı? Halı gerekli. Blok gerekli. Şöyle sarı olur. Sarının halısını alalım. Mavi olur. Mavinin halısını alalım. Evet, bu kadarlı yeterlidir herhalde. Benim bildiğim arkadaşlar şöyle yavaşça barikatlar olur. Ay, doğru, öyle yapacağız. Böyle barikatlar olur arkadaşlar. Sıra falan fazla olur. Şöyle. Şurada da giriş olur. Yani benim bildiğim kadarıyla Luna Parklara ben eskiden gittiğimde öyle görüyordum. Böyle bir yer olurdu. Şöyle, evet. Çok süper oldu. Şöyle ortadan yukarıya doğru çıkan bir şey olur. Ortası yok ama bunun. Şunu bir yer daha uzatacağız. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Okey. Bunu buraya alacağız. Buradan da çok güzel. Vallahi harika. Süper gidiyoruz. Çok iyi oluyor. 14 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Atlı karıncamız bir dahaki bölüm yaparız. Luna Parkımıza yavaş bir giriş yaptık. Evet, şöyle azıcık yapalım. Süper. Şöyle dakika ya sıkıntı var. Şöyle olur arkadaşlar. Şuradan şeyler uzanır. 1 2 1 2. Neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olun. Kendinize bakın. Hoşçakalın.